Fraksiyonel karbondioksit lazer cihazımız aslında bizim kliniğimizdeki en kuvvetli cihaz diyebiliriz. Tek kullanım dezavantajı yaz aylarında kullanamıyoruz. Yaz aylarında güneşe hassasiyet ve duyarlılık yapıyor. Ama nerede işimize yarıyor? Bir sürü yerde işimize yarıyor. İnce kırışıklıkları gidermede, sivilce izlerini gidermede, kişinin eskiden kalmış, oluşmuş herhangi bir izi varsa bunu gidermede, işte doğum sonrası oluşan çatlakları gidermede birçok şeyde çok faydalı bir cihaz. Seanslar halinde yapılması gerekiyor. Ayda bir gibi planlıyoruz yaptığımız uygulamalarda. İşlem sonrası post-op dönem dediğimiz işlem sonrası bir hafta kadar kabuklanması olan bir işlem ve güneşe duyarlandırıcı bir işlem. Yani siz bu işlemi kış aylarında da satın alsanız, yani yaptırsanız cildinize bir hafta kadar ciddi bir güneşten korunma ve kabuklanma gerektiriyor. Yüzünüzü yıkayabilirsiniz evet, ama üst dermiste ve epidermiste biraz hasarlanma oluşturduğu için biraz iyileşme dönemi diğer cihazlara göre konfor açısından biraz daha konforsuz diyebiliriz. Ama etkileri açısından en kuvvetli cihaz diyebiliriz. Yani tek işlemde, tek seansta mükemmel sonuç elde edebileceğiniz bir cihaz. Bu cihazın iki tane